Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir TikTok videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bildiğiniz TikTok'tan TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Artık ciddi geri dönüşe başladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi ben uzun zamandır Brawl Stars oynadım. Hatta videoları da çekiyorum arkadaşlar. Yan hesabıma Kutu Açılımı adlı yan hesabımı arkadaşlar Amber çıkarttım. Albayrak çıkarttım. Bir de kuzenimin annesi Amber çıkarttım arkadaşlar. Bakın hemen arkadaşlar burada Ahmet Fehmi arkadaşlar. Kuzenimin ana hesabı. Ona Amber çıkarttım. Ondan sonra bugün de bildiğiniz gibi yeni sezon geldi. Yeni Brawl Pass sezonu geldi arkadaşlar. Orada da Griff çıkarttık. Kendisi Bibi'nin bir mücadele gelmişti. 9 maç kazanınca şey geliyordu, kostüm geliyordu. Onu da aldı kendisi. Görüyorsunuz Griff burada, Amber burada. Hatta Lou da çıkarmış. Lou da çıkartmıştı bir ara. 16.000. Hemen şuna bire bakalım yan hesabıma. Onda da şey var, Amber var arkadaşlar. Ona da Amber çıkarttık. Albayrak da çıkarttık. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Amber ve Albayrak. Ondan sonra kuzenimin arkadaşlar şey çıkarttık. İkisi arda arda oldu arkadaşlar. Şöyle oldu. Sezon bitti. Biz direkt kuzenimin yan hesabına geçtik. Orada büyük kutuya bastık. Bildiğiniz gibi ücretsiz büyük kutu geliyor ilk kademede. Şu gördüğünüz büyük kutuya bir bastık. Cini çıktı. Ondan sonra arkadaşlar gittik ana hesabına geçtik. Onda da açtık küçük kutuyu. Onda da arkadaşlar Griff çıktı. Hemen bir neler bitti hesaplarda onu göstermek istiyorum. TikTok'taki Fehmi Yılmaz 701 10 takipçim var arkadaşlar. Size takip etmeyi unutmayın beni TikTok'tan. Evet, Nusra Beleşnik ister misin? Bu nasıl? O zaman yok, gerek yok, istemiyorum. Evet, Hayra 1000 kupa yapmış eşi. Bugün yeni karakter de geldi. Bu arada Hayra 62.000 kupaya kasıyor arkadaşlar. 55.000 kupa falan bugün. Şu an. Hatta 56.000 galiba.
Tövbe tövbe. Evet, reklam çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar Polat sünnet olmuş. Sünnetçi yanlışlıkla çok kesmiş. Polat'ın 2 santim kaldı arkadaşlar. Polat çok sinirli ve kurt arkadaşlarını çağırıyor arkadaşlar. Polat ne yapıyorsun? Arkadaşlar Polat sünnet olmuş.
<laughs> Bu da güzelmiş. Evet, Sting. Kalbimi atayım arkadaşlar. Bu adam güzel, çok iyi bir dövüşçü. Bakalım. Oha. Kaç kişi birden atladı. Devam edelim. Yine Brawl Stars. Max.
Herkes oradan birbirini takip etsin.
Burada Barley alıyor galiba.
Beni takip edenleri de geri takip yapacağım. Bir günde herkes Ne yapayım
Oo, bayağı iyi. Evet, orada Barley alıyor. Çok güzel bir şekilde. Evet, ulti attı Shelly. Shelly de karşılık verdi. Şey attı. Oha, ortalık bayağı karıştı. Oha, adam tekrar canlandı. Ruhu geldi lan adamın. Çok saçma.
Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var?
Koç Mike'ı bulalım. Deneyelim bir durdurup. PSG Mike.
Namuslu adamlar korunsun
Hadi Robo Mike. Dynamike bir daha. Bellboy Mike. Hadi Koç Mike'ı bulalım bir ya. Bir deneyelim deneyelim.
Hangi kitapta var?
Flamingo Mike. Bu PSG Mike bir daha. Koç Mike bulduk. Çok iyi. Like da atalım. Evet. Bedava Poco'nun kostümü takip. Bedava Brawl Pass paylaşma. Paylaşın. Bedava 5000 elmas like. Bedava 49 tane de destansı rozet şeymiş, yorummuş arkadaşlar. Ben 5000 elması tercih ederim. Aga adam 3 kalacak. Biz de 3 kalsın. Olduğunu bilmiyorum.
Tamam, geçecek geçecek.
Videoyu 10 dakikada bitireceğiz arkadaşlar.
Ya oğlum nasıl soktun lan çocuğu oraya?
Ne istediniz ya siz küçücük çocuktan? He? Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi aile terbiyesi almadınız siz?
Sana lan senden emir mi alacağız? Canımız istedik yaptık işte.
Canını var ya. Ay Fiko, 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 buraya gel. Buraya gel. Fiko, Fiko.
Evet, Mortis Show. O güzel öldürdü. Gol de güzel. Evet, bir yargı daha. Bir gol daha. Evet, bu da güzelmiş. Like atalım.
Ulan bak şimdi iki kere sağ iki kere sola çevirecek. İçine para atıp çevirecek, tüm paralar eline düşecek. İşin ucunda para var, bunu denerim.
Oha.
Doğru mu değil mi diye almak için şimdi o makinelerden bulmaya gidiyorum.
Bayağı düştü. Evet.
Bunları hep sizin için yapıyorum. Şuradan artı butonuna basarsanız çok sevinirim. Muah! Aha da buldum. Şimdi önce iki sağ, iki sağ, bir sol, sol. Sonra parayı atıyorum. Çevir. Bir para sesi geldi ama. Vıy.
<laughs>
Namık Kemal'dendik.
Evet, çok iyi. Bakalım. Bu arada çok değişik ya arkadaşlar, bakın. Mesela benim şu anda Mortis'in bildiğiniz gibi 7 seviye arkadaşlar. Ve yıldız gücün olması için 10 seviye olması gerek. Bildiğiniz gibi sarmal yılan diye bir yıldız gücü var. Ama oyuna şöyle bir şey gelmiş. Mortis 10 seviye olmasa bile kendiliğinden altta kırmızı bir şey doluyor ve sarmal yılan oluyor arkadaşlar. Yani bedavadan yıldız gücü arkadaşlar. Çok değişik olmuş. O zaman sarmal yılan kalkacak demek. Yani ama kalkmadı hala daha. O sıkıntı. O çok saçma geldi bana. Ben de ilk başta çok şaşırdım görünce. Evet, bu almadım. O 4 yıl sürmüş. 3 saniye. Tamam, ben de like attım. Bakalım bir video daha. Sen git liderin gelsin. Oha, 34 rütbe 0 kupa. Ha, bu alışığı da yapılıyor arkadaşlar. 35 rank 0 kupa yapanlar bile var. Bu alışığı modunda. Çok güzel bir trick shot hayradan.
Ayak göster 20 milyon izlenir demişsin kankam. Gerçekten 20 milyon izlenme için ayağımı göstereceğimi düşündün mü kanka? Yani sadece 20 milyon ya 20 20 yani ya. Gerçekten düşündün mü kanka göstereceğim? Var ya ayıp.
Evet arkadaşlar, o zaman 8 dakikada bitirelim videoyu. Bugün bir video daha gelebilir arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.